Müzesi'nin tam karşıdayız, Osmanbey'deki. Şu gördüğümüz üç katlı bina Atatürk Müzesi'ne ait, İstanbul Belediyesi tarafından düzenlenmiş bir şekilde. Osmanbey metrosunun hemen yakınında rahatlıkla ulaşılabilecek bir yer.
Sarı zeybek aman, şu dağlara yaslanır aman. Yağmur yağar silahları aman ıslanır. Bir gün olur aman, deli gönül uslanır aman. Eyvah olsun telli de doğru aman şanına. Eğil bir bak mor cepkenin efem kanına. Karşı dağı aman duman aldı, bürüdü aman. 300 atlı 500 yaya aman yürüdü. Sarı zeybek aman, şu cihanda bir idi aman. Eyvah olsun telli de doğru aman şanına. Eğil bir bak mor cepkenin efem kanına.
Evet, Osmanbey'deki Atatürk Müzesi'ndeyiz şimdi. Burada, burası, bu müze daha doğrusu, Kurtuluş Savaşı döneminde Atatürk'ün kardeşinin, annesinin ve yaverinin yaşadıkları ev. Daha sonra Kurtuluş Savaşı'nın çoğu planları da bu evde planlandı. Sonradan işte 1942 yılında bu ev müzeye çevrildi ve 1914-15 yıllarında da ikinci bir tadilat yapılarak müze olarak hizmete devam etti. Arkamızda İbrahim Çallı'nın yapmış olduğu Atatürk'ün bir fotoğraf cenaze töreninin albümü. Yoksa bu bölümde ise ressamın yapmış olduğu tablolar hemen görünüyor arka planda. Vittorio Pisani diye bir ressam. Bunun hikayesini daha genişse alt alanlara koyacağım. Çünkü bununla beraber yani bu tabloların hepsinde Yunanlıların İzmir'de yapmış olduğu o soykırım resmedilmiş, anlatılmaya çalışılmış. Bununla beraber bir de mektuplar var. Mektuplar yazılarak Batı kamuoyuna duyurulmaya çalışılmış. Evet, bu tabloda da İngiliz askerlerinin Türk askerlerine İstanbul'u teslim edişleri simgelenmiş. 1934 yılında yapılan bir tablo bu.
İngiliz askerleri, yine Atatürk'ün kişisel eşyaları, burada kalpağı, hemen tabancası, el bombaları, termos, karşıda kullanmış olduğu çizme, yine deri kalpak ve elbisesi var. Yine karşıda hemen bizim Türk askerinin İstanbul'a girişi resmedilmiş. Gayet güzel bir tablo. Hemen kimin yaptığına bakalım. Evet, sanırım işgal güçlerinin İstanbul'a girişinde çekildi. Evet, işgal ordusunun Beyoğlu'ndan geçişi. Burası takma dişi, diş fırçası, kahve fincanı, Kullandığı iç çamaşırlar, gecelik, bornoz gibi şeyler kullanılmış. Burasını oda olarak kullanmış. Yatak odası gibi görünen yer. Yine yukarıdaki resimde annesi ve kardeşiyle çektiği fotoğraflar var. Kız kardeşi Makbule Hanım'ın bir bavul içerisinde müzeye hediye ettiği kişisel eşyalar var. Şurada da doğduğu evi resmeden bir tablo var. Evet, Kemal Zeren adlı ressam tarafından tabloya dönüştürülmüş. Cumhuriyet'in ilanından sonra İstanbul'a ilk geldiğinde buradaki defteri imzalıyor 1927. Şurada Nutuk'tan bir sayfa var. Şöyle görelim. Büyük Nutuk'un 1927 baskısı.
Sarı zeybek aman, şu dağlara yaslanır aman. Yağmur yağar silahları aman, ıslanır. Bir gün olur aman, deli gönül uslanır aman. Eyvah olsun telli de doğru aman şanına. Eğil bir bak mor cepkenin efem kanına.